Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, önceki videolarımda normalde gülerek, eğlenerek ve mutlu bir şekilde, enerjik bir şekilde giriyordum. Fakat bu video birazcık öyle olmayacak arkadaşlar. Ee, bu videoda sizden bir şey bahsetmek istiyorum. Ben arkadaşlar ee, bu videodan önce bir tane video paylaştım. Aşırı Pintiler adlı bir video paylaştım arkadaşlar. O videom telif yemiş ve e, kısmen engellenmiş. Yani hiçbir şekilde e, izlenmiyor video. E, hani şuraya bir yere e, videoyu açtıktan sonra hani başka hesaptan girdim baktım. E, şöyle bir şey çıkıyor. Şuraya veya buraya koyarım arkadaşlar. E, yani tekrardan çektim ve şu anda tekrardan yükleniyor. Eğer arkadaşlar o videoda önceki video gibi olursa e, bu sefer başka bir tür video çekeceğim. Yani aşırı pintiler videosunu hiçbir şekilde yükleyemiyorum. E, kusura bakmayın. E, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.